Düzce'deyiz.
Düzce'deyiz. O ilk dönüşü kaçırmadık. O kadar mutluyuz ki. Şu an Düzce'ye 9 kilometre gösteriyor. Solda işte BP var. Aşırı derecede bir yağmur var. Hani bu yağmur genel yağmurun yarısı şu an. Sileceği en yüksek seviyede, en yüksek seviyesinde kullanıyoruz. Fevkinin fevkinde yani. Ama kesmiyor.
Yine de yetmediği yerler oldu.
Kesmiyor. Şu an bile kesmiyor.
Aynen.
O suları da fırlat.
Allah.
Ben de fırlatacağım şimdi.
Allah.
Fırlatmamak için adama da şey yapmayalım.
Fırlatmamak için girmedin ama biraz fırladı. Bu arada Amasra'da adamlar yolda kalmış bu yağmur yüzünden.
Evet.
Bilgin var mı?
Biz de aynı yağmurun içine gidiyoruz.
Çünkü biz ne severiz? Aksiyon severiz.
Biz aksiyon seviyoruz. İnşallah kimseye bir şey olmasın. Güzel güzel. Aksiyon aksiyon olsun. Ama bir şey olmasın.
Bu arada bu yağmur sesinden <laughs>
Yani yağmur konusunda abartmadım.
inanılmaz bir yağmur var.
İnşallah kimse karşıdan karşıya geçmiyor.
İnşallah.
Şehir içi hız limitlerini
Işık varmış.
kuralım.
30.
Okul geçidi diyor. 30 mu? Bu nasıl bir şehir içi hız limiti? Zaten ben de 20 ile gidiyorum.
Yani.
Hızlanayım bari.
Sarı yandı.
Sarı yandı, durayım bari.
Durduk bari.
Durdu mu durmadı. Oo.
Aa, durmadı.
Çok zorlandı dururken.
<laughs> Yandaki hiç durmadı. Evet. Ne diyorsun bu yağmura?
Bu yağmur Karadeniz'in olmazsa olmazı. Zannediyorum buralarda yaşamak kolay değil. O yeşilliği hemen sağlayamıyorsun bu yağmur olmadan. Bize de bir değişiklik oldu. Ağustos'un tamamı, Temmuz'da dahil, full güneşli geçmişken şimdi bu yolculuğumuzun böyle yağmurlu olması bizi çok şaşırttı. Tek tek konuştuk ki o arada tamam, videoyu durduralım.
Telefonum çalıyor. O zaman gör. Evet. Yeşilliklerin içinde gidiyoruz.
Çok eğlenceli.
Yemyeşil. Aman.
Yeşilliklerin içinde gidiyorduk aslında.
<laughs> Aynen.
Muazzam.
Bu
Karadeniz'in o eşsiz harika doğası ve elimizde sponsorumuz Red Bull. Sponsorumuz Red Bull.
<laughs>
Şimdi buraları bir gördük. Önümde kilometrelerce ve arkamda kilometrelerce araç yok. Şu an bugün Düzce'den Ereğli'ye giden dünyada bir biz varız.
Neden peki?
Çünkü helikopteriyle gidiyor herkes. Araba kalmadı.
<laughs> Yani
Bu bir sağ bir sol yol eğlenceli. İstersen sen kullanabilirsin. İstemezsen
ben çok rahatım şu an. <laughs>
şuradan. Tam bir de yol boş olduğu için öyle bir tam şeridi illa tutturacağım şey yok.
Yani aynen, nasıl olsa rahat.
Hafif kayabiliyorsun. Zaten yavaşız. Ve zaten trafiğe kapalı bir alan.
Zaten ister istemez yavaşız.
Hani videoda <laughs> şey.
Trafiğin kapalı, karşısı açık sadece. Ve evet, bakınız bulutlar ağaçların arasında diyecektim ama ağaçlar girdi. <laughs>
Ağacı da çek. Ağacı sev, doğayı koru.
Aynen, yeşili seviyoruz. Doğayı koruyoruz. Birisi beni arıyor. Arkadaşım beni arıyor.
Tamam, birileri de hep seni arıyor, kesiyoruz.
O zaman görüşürüz. <laughs> Ve Karadeniz.
Sonunda ulaştık. Karadeniz klişe söylemiyle, hırçın dalgalarıyla
Hakikaten hırçın.
bizi gülümseyerek karşıladı. Bize hey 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 hoy yaptı.
<laughs> Yani umarım bu hırçınlığı çıkmıştır çünkü gerçekten hırçın.
Akçakoca bitti.
Hırçın hoca bitti.
Buranın hız sınırı ne acaba?
Oo, küçük. Sağda kaç kilometre kaldığı yazıyor ama 32.
Evet, Ereğli 32. Güzel.
Azıcık kaldı yolumuz.
Mutluyum.
Evet aynen, çok mutluyuz.
İstersen birazcık şu tarafa tak da gün değerlendirmesi yapalım.
Oraya mı? Biz çeker mi şeyi takmam bunları?
Aynen.
Sıkıştırdığımı düşünüyorum.
Evet, güzel oldu.
30 kilometre kaldı Salih Bey. Ne diyorsunuz?
Evet, güzel bir yolculuktu. Çok fazla yağmur yağdı. Yağmur hala yağıyor. Yağmur az yağıyor diyerek sileceği durdurduğum anlarda da bulutun içinden mi geçiyoruz artık nedir? Bir şey var. Sürekli cam buğu yapıyor. Ondan dolayı birazcık görüşler şey oldu.
Cambu.
Cam buğu ünlü rock yıldızıdır.
Çocuğuma Cambu ismi koydum.
Ondan sonra nasıl geldiğimizi anlamadık. Araba gayet konforlu. Hyundai i20 size de tavsiye ediyoruz. Full paket kırmızı seçenekleriyle.
Kırmızı. Üstünü açarız ama yağmur yer.
Bu aynen yağmur ya.
<laughs>
Karadeniz'in sahil yolu mükemmel yapmışlar. Yol harika ama şey tabii hız sınırlarına uymalısınız. Orada polis çevirir yani.
Yine başladı.
Sonra işte yoğun yağmur çıtırtılarını duyun. Göker, sen neler düşünüyorsun? Bak Karadeniz'e geldik.
Yolculuğumuz gerçekten evet güzel geçti. Şu anda evet sürekli yağmur olması yani bazen iyi bazen kötü. Yani biraz sıktı da artık beni açıkçası.
Drone'u da uçuramadık.
Evet. Bu arada drone'umuz var.
Evet. Drone'umuz var. Uçurup hava atacağız derken yağmurla
İşte burada. Aynen. Uçuramadık. Belki dönüşe. Dönüş yolu.
dönüş yolunda uçurduk.
Dönüş yolunda. Bu arada deniz ya inanılmaz.
İnanılmaz, evet.
Yani acayip dalgalar var.
Keşke gelseniz de görseniz.
<laughs> Keşke <laughs> taşlar düştü.
<laughs> Hiç göstermiyor. Buradan taşlar düşmüş. Yamaç molozları.
Az önce şey vardı zaten.
Dikkatli ol.
Düşebilir diye aynen.
Taş düşebilir diyor.
Taş düşebilir.
Buralara hep daha önce geldiğim için mutluyum. Karadeniz, Ardahan'a kadar gittiğimizde. Sen buralara geldin mi?
Artık ne kadar gittiğimizde böyle ben gelmedim. Gelmem mi gerekiyor?
Muazzam ya. Vallahi şu muazzamlığı görmek lazım.
Ya gerçekten çok güzel. Göstereyim azıcık. Vallahi.
Bas arkaya bas arkaya.
Daha doğru öyleydi değil mi onun taktiği?
Bırakmaz.
<laughs> Hep unutuyorum. Şöyle biraz göstereyim. Yani
Le mükemmel.
gerçekten de mükemmel.
Le magnificent.
Camdan çıkaracağım şimdi yukarıdan.
Islanırsın.
Islanmaya. Hiç gözükmüyor. <laughs>
Karadeniz'e gelin. Üşenmeyin. Çok güzel yerler.
Bunlar seslerin artık.
Bu sesler de zaten buradaki yapım ekibimizin aletlerinin sesleri.
<laughs> Eser. <laughs> Tamam. Şu benzincide durabilirsek. Benzinci mi o? Ben arkaya geçeyim.
O benzinci reklamı gibi.
Bence benzinci lan yazıyor. Kaç para oldu yazıyor. Ama reklam gibi.
Kaç para olduğu yazıyor. Kendisi
Yo değil. Var var. Benzinci. Gizlenmiş bir benzinci var. Orada benzinci var yakında.
nasıl var? Varmış. Ama çalışmıyor mu? Çok
Çalışmasın, ben zaten arkaya geçeceğim. Burada dursan yeter.
adamlar bir <laughs> heves girdik diye ama benzinliğe girmedik.
<laughs>
Şurada bir durduk.
O zaman ben bu koltuğu biraz öne alıyorum. Bu hala çekiyor beni.
Onu kapatalım da sen üstünü değiştirirken çekmesin.
<laughs> Hop. Gene unuttum.
Alışamadım.